Şevval Sam'ın bir haberi var. 49 yaşında ve güzelliğiyle, sadece sanatıyla değil güzelliğiyle de konuşuyoruz Şevval'i.
Aynen öyle.
Bir estetik açıklaması geldi. Benim için güzellik insanın içinden gelen enerjidir dedi. Hep diyoruz ya iç güzellik, dış güzellik. Bazı insanlar Yavuz o kadar güzeller ki ama iç öyle söylüyor. <laughs> Kiminin içi dışa yansıyor. Bu bir tartışma konusudur. Önce Şevval Sam'ı dinleyelim, sonra sana da soralım.
Şevval Sam 49. yaş gününü 49 kez kutladı.
Güzel de bir yaş oldu sizin için aslında. Geçtiğimiz günlerde de doğum gününüzü tekrar doğum gününüz kutlu olsun diyelim.
<laughs> Kaç defa kutladım hem de yani.
Evet.
Bu sene çok yani her yerde tabii ben bunları çok paylaşmayı sevmiyorum ama inanın neredeyse 49 yaşıma girdim, 49 <laughs> tane.
Çok da
Yani böyle 47'si olmuştur. Bir iki tane daha üflersem 49'u tamamlayacağım.
49 kere maşallah diyelim o zaman.
Şevval Sam'dan estetik çıkışı. Bana ait çizgiler kalsın istiyorum.
Ben önyargılı davranmak istemiyorum. Kimseyi yargılamak istemiyorum. Bazısına yakışıyor, bazısına yakışmıyor. Benim için güzellik biraz daha insan içeriden gelen enerjisi, neşesi, kahkahası, gülmesi. Güzellik 5 dakikalık bir şey. Çok güzel olur, bakmaya doyamazsın, bir konuşmaya başlar, dar kaçmak istersin. Bunlar <laughs> kesinlikle gerçek. Ama sağlıklı olmak, neşeli ve iyimser olmak, iyi beslenmek, doğaya yakın olmak, sevmek ve aslında mesela daha basit, insanın yüzünü değiştirmeyecek, profilini tamamıyla değiştirmeyecek ama kaybettiklerini yerine getirecek yöntemlerin olduğu bir güzellik mümkün. Bunların bir kısmını ben de kullanıyorum. Bakımlar olsun, işte yüz yogası olsun, işte radyo frekansı olsun, cilt bakımı, çok şahane bir cilt bakımcım Ayşin'cim var. Yani onun sayesinde idare ediyorum. İdare edebildiğim yere kadar.
Sizin biraz sınırlarınız var yani o konuda.
Sınır falan değil yani. Hani ben tipim değişsin istemiyorum. İşte gülüşüm değişsin istemiyorum. Bana ait çizgiler kalsın istiyorum. Yani bir de yaş almak, mesela yaş almak diyorlar ya, o bir kandırmaca gibi geliyor. Yani yaşlanıyoruz. Önemli olan ihtiyarlamamak. Benim mottom bu.
Şevval Sam yaşlanıyoruz ama önemli olan ihtiyarlamamak diyor.
En güzeli, en güzeli. Ama ya pozitif olduğun sürece yani bence durduruyorsun onu.
Kesinlikle. Evet.
Yani hep böyle İyi şeyler düşünmek, pozitif olmak. Kötü kalp bence çabuk yaşlandırtıyor insanlara.
Ay kesinlikle.
Çok <laughs>
Kötü kalp
Evet.
kötü insanlar çabuk yaşlanıyor olabilir.
yaşlandırıyor.
Çünkü haset insanı çürüten bir şey yani.
Yüzlerine
Haset olmak, sürekli kolpa peşinde koşmak, ondan sonra yaşlandırtır yani.
tabii.
Bakın mesela 70'li 80'li yaşlarda olan birçok sanatçı hep pozitif. Erol abi hep pozitiftir değil mi?
Ya Erol Evgin.
Hep, ne zaman merhaba dersin la la re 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 la la re la re, hep öyledir yani.
Evet. Doğru.
Ya bir de Erol abimiz hep güler.
Evet.
Merhaba Erol de mesela.
Merhaba Erol.
<laughs> Bir de geri geri güler Erol abi.
Nasıl?
Ah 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 ah. Yılları geri geri sarıyor. <laughs>
Doğru.
Çok iyi.
Coşkun abi de öyledir mesela, hep pozitiftir.
Coşkun Sabah.
Evet evet.
Müthiştir ya.
Nasıl?
Kızarken bile gülüyor.
Ya Coşkun abiyle bir anım var. Çok kısa geçeyim.
Hadi anlat.
Anlat anlat.
Almanya turneye gidiyoruz. Coşkun abi de Sinovac var, BioNTech yok. Ve almıyor Almanya. Tam uçağa bineceğiz. Yavuzcuğum dedi, ben de BioNTech yok. <laughs> Dedim hayırlı olsun abi. Demek kalıyoruz burada. Ya bir şey bir arayalım dedim. İstersen abi Merkel'i bir arayalım, konuşalım hani. Ondan sonra dedim ki sen girerken yaşça seni tanıyan bir kişinin yanına git de yani o seni alsın. Hakikaten öyle oldu. Şimdi Coşkun abi bileti uzattı.
Ciddi mi?
Çocuk görünce Coşkun abi anılar, senin şarkınla evlendik falan deyince Coşkun abi bileti nasıl aldı? Anıları yaşatmalıyız dedi o esnada uçakta. <laughs> Ve bindi uçağa. Ve bindi uçağa. Müthiş. Buradan da selam olsun.
Anıları yaşatmalıyım.
Anıları yaşatmalıyız.
Bak sana yazmışlar.
Uçağa binmesine sebep oldu.
Oo, kim gelmiş? Kolpacı can arkadaş Sertaç gelmiş.
Sertaç. O da
Hep bedava yemek kovalayan Sertaç ne tatlıydı.
Moshimoto. <laughs> Hep icat peşindeydi Sertaç. Benim içimde zaten var ama Sertaç hep yaşıyor bende.
Herkesin içinde var mıdır acaba o Sertaç bir parça da olsa?
Vardır. Vardır.
Keşke olsa yani birkaç şeyi olsa bile, kırıntısı olsa bile Sertaç proje adamı yani sonuçta güne projeyle kalkıyor. Güne <laughs> yani acaba kime bir şey yapsam, yani kimlerin cebinden indirsem, kimin cüzdanından para alsam, hep proje peşinde.
Kolpa yapsam. <laughs> Ya günlük hayatta yok mu öyle tipler?
Çok var. Hele şu anda bence anormal bir patlama yaptı yani.
Ha, hele de nasıl arttı?
Herkes kısa yoldan
Sosyal medya ile beraber belki de.
<laughs> gole gitmek istiyor. Kısa yoldan parayı bulmak istiyor. Öyle bir dönemdeyiz.
Bir üç kağıtlıklar hikayeleri dinliyoruz, duyuyoruz.
Bak yayının başında verdik, izledin mi? Küçücük bir çocuğa, 15-16 yaşında bir çocuğa sana 500 lira vereceğiz.
Ya.
Yüzüne aleyna tilki dövmesi yaptırır mısın diyorlar.
Yapar.
Çocuk kabul ediyor. İşte 18 yaşından küçük iki kıza mikrofon uzatıyorlar.
50'ye de yapar onu.
Ne yapıyorsunuz işte diyorlar. O da dayı kafalıyoruz diyor. Dayıları kafalıyoruz diyor. Kafelerde yiyip içiyoruz, onlara hesabı ödetiyoruz diyor.
Vallahi biz silkinip kendimize gelmemiz lazım.
Zengin olsun yeter diyor. Evet.
Yani şöyle bir silkelenmek gerekiyor. Yani bir garip kafalar oluştu.
Evet.
Tabii sosyal medyada bir takım işte uygulamalarda falan filan da mesela ben canlı yayın yapmıyorum. Çünkü <laughs> şimdi belli bir kariyer yapmışsın. <laughs> Öyle bir yorum geliyor ki alta.
Of, dağılıyorsun değil mi?
Ondan sonra kim la bu diyor falan filan, anladın mı?
Aa, evet.
Ya o çok azap verici.
Takılıyor musun Yavuz?
Ben izliyorum canlı yayın yapanları. Endişeyle izliyorum yani.
Mehmet Ali Erbil'i endişeyle mi izledin son
Ne yazacaklar herhalde?
<laughs> Mehmet Ali de izliyorum.
dönemde? Biraz endişe yarattı.
Ama hoşuna gitmeyenlere yürü lan. <laughs> Hemen eğiliyor. Ayrıl da gel falan diyor. Mehmet Ali hemen affetmez, yapıştırır.
Ronaldo ile görüşmesi müthişti bence.
Evet.
<laughs>
Vallahi öyle. Ronaldo, evet, Turkish comedian lan. <laughs> Falan. <laughs> Ulan tanımadın mı beni? Ana. Mehmet Ali'ye de selam.
Peki Berdan Mardini de dedi ki insanlar salaksa ünlüler ne yapsın? Bu TikTok uygulamalarında falan 10.000 TL, 7.000 TL, 8.000 TL'ye emoji atıyorlar ya ünlüyle yakınlık kurabilmek için.
Sizin programda yok mu? Hemen bir şapka geliyor bana. Ting. <laughs> Papyon geliyor falan.
Ya oralardan da büyük paralar kazanıyorlar.
Ya beğenmediğini de el kol hareketi gönderebiliyor. Onlar da kazandırıyor.
Ha.
<laughs> Her türlü emoji var orada mesela.
Ciddi misin? Hepsi de paralı değil mi?
Paralı yani. Valla ben iyi bir konsepte yaparım bunu da. Şimdi canlı yayın açan insanın karşıya bir hizmet sunması lazım. Yani ben mesela mesleğimle alakalı bir şaka şov yapmam <laughs> lazım.
Bir içeriğin olması lazım.
Yani,
Daha fazlasını istiyor artık, şakayla falan yetecek gibi değil.
yok yani. Tabii değişik mecra, TikTok falan hani <laughs> oralar.
Çocuk açıyor mesela. Hiçbir şey vermiyor sana. Sadece yalvarıyor. Bir çay parası, bir çay parası arkadaşlar. Hadi bir tane daha, bir
Var var.
Ya
tane daha, bir
Bir
inanılır gibi değil.
tane daha.
de yani herkes canlı yayın yaptığı için <laughs> bakıyorsun bir saat herkes canlı yayın seviyoruz.
Evet.
Yani herkes canlı yayın peşinde.
Oo.
Valla ben de yaparım zamanı gelince, belki çok büyük konuşmayayım ama bir konsept, bir şey olsa, bir içerik olsun.
Tabii tabii. Bir içeriğin olması gerekiyor. Evet.
Yoksa sinirim bozulabilir ya da
Yoksa tıkanırsın. Ya da tıkanır.
Zaten ben hastayım yani, şu an elim ayağım <laughs> titriyor.
Oo, orada bir yorum gelse falan var ya, aman Allah'ım.
Ben 3. dakikada kapatırım yani çünkü sağlık çok önemli.
bu sefer de haber çıkacak.
Başında.
Yavuz Seçkin delirdi, 3. dakikada kapattı falan gibi böyle.
Benim delirdiğim de belli değil. Deliriyor muyum? Geliyor muyum? Gidiyor muyum? Dur, bana bakan adam diyor ki bunun kafası hep güzeldir ya. <laughs> Ben de belli olmuyor. Adam diyor hastayım diyorum. Ben de sana hastayım diyor. <laughs> Anlaşılmıyor hakikaten, bana baktığın zaman hep adam bunun hiçbir derdi yok.
<laughs> Bu süper. Bu müthiş.
Hiçbir derdi yok bu adam.
<laughs>
Aynısınız yani. Mustafa Topaloğlu'na buradan sevgiler izliyoruz.
Bazen o da karıştırıyor. Yavuz'um diyor, başım belada. Seni ben, beni sen, hangimiz sen? Sen, sen, sen. Benim ben olduğum konusunda ben emin değilim ya.
Çok iyi çalışmışsın ona. <laughs> Harikasın.
Yani o bir dönem o şaka yapıyorum. Ondan daha iyiydim Mustafa abiden.
Ya daha gerçek Mustafa.
Daha Mustafa'ydım. <laughs> Mustafa abiyle biz karşılaştığımız zaman genelde çok sessiz bir durum oluşur. Hani konuşmadan tabii direkt alt yazı geçiyor.
Böyle anlaşıyorsunuz değil mi?
Ne haber, nasılsın? Yani kalben de Mustafa abiyi çok sevdiğim için, o da beni bildiği için bir araya geldiğimiz zaman ama bir kavram kargaşası oluyor.
İyi anlaşıyorsunuz.
Bizi görenler hani hangisi?
Hangi Mustafa?
Hangisi Mustafa?
Hangisi Mustafa?
<laughs> Biz de seviyoruz kendimizi.
Peki, ünlü bir oyuncu genç meslektaşlarının sadece görüntüleriyle ilgilenmelerine takılmış. Onlara oyuncu demeyelim diyor. Acaba hedefinde hangi oyuncular var bakalım.